Şehzadem, sultanım.
Hünkârımız dairesindeler mi Mercan?
Hayır sultanım. Bali Bey sizleri kendi odalarında bekliyorlar.
Hünkârımız neredeler?
Haremdeler şehzadem. Dün gece Hürrem Sultan'ın dairesinde kaldılar.
Ne hüzünlü bir gece.
Validem, siz böyle davranmaya devam ettikçe üzerimizdeki töhmet asla kalkmaz. İlaveten hünkârımız için büyük bir acı bu. Her ne olursa olsun ona destek olmamız, onun yanında olmamız icap eder.
Yaşadıklarımı bilmez gibi konuşma. Bu kubbe altında çok acı çektim ben. Gözyaşlarım hiç durmadı. Senelerce Hürrem'in gitmesini beklemişken şimdi buna üzülmüş gibi yapamam. Asıl o vakit şüphe duyarlar benden. Gidelim.
Bali Bey sizleri ayrı ayrı görmek istediler sultanım. Şehzadem.
Bütün bildiğim bu Malkoçoğlu. Hünkârımıza da izah ettim zaten.
Şehzadem, aylardır buradasınız. Hürrem Sultanımızla mutlaka bir görüşmeniz olmuştur, öyle değil mi?
Haremle alakalı birkaç görüşme yaptım, evet.
İşittiğime göre Hürrem Sultanımızla aranızda bazı tatsız hadiseler vuku bulmuş. Herkesin önünde münakaşa etmişsiniz.
Ordu seferdeyken harem harcamalarını azaltmam icap etti. Hürrem Sultan da kendisine haber vermeden aldığım bu kararlardan rahatsız olmuştu.
Başka bir münakaşanız oldu mu?
Hayır.
Amasya'ya tayinizden Hürrem Sultan'ı mesul tuttuğunu söyleniyor. Bu doğru mu?
Kimin ne söylediği umurumda değil Malkoçoğlu. Sen de iyi bilirsin ki şehzadelerimizin nereye tayin olacağına ancak hünkârımız karar verir.
Valideniz Mahidevran Sultan aynı şeyleri söylemiyor şehzadem. Bizzat hünkârımıza bunun arkasında Hürrem Sultan'ın olduğunu söylüyor. Hünkârımızın yokluğunda birçok münakaşaları olmuş Hürrem Sultanımızla.
Aralarındaki husumet herkesin malumu. Mutlaka bir şey olmuştur. Lakin ciddi bir şey olsa kulağıma gelirdi.
Mihrimah Sultanımız bu hadisenin arkasında sultanlarımızın olduğunu düşünüyor. Sizce böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şeye ihtimal vermek istemem.
Ben de istemem. Hatice Sultanımızın daha evvel Hürrem Sultan'ı öldürmeye çalıştığını hesap edersek kuvvetli bir ihtimal.
Hadisenin hemen arkasından validem dahil herkesi sorgu sual ettim Malkoçoğlu. Eğer elimde bir delil olsaydı kim olduğuna bakmadan hünkârımıza teslim ederdim.
Bu valideniz dahi olsa mı? Yoksa evladı olarak validenizi korumayı mı tercih ederdiniz?
Bu kadar kafi.
Bir sultanı itham ederken fikirlerden ve ihtimallerden daha fazlasına ihtiyaç vardır Malkoçoğlu.
Elbette şehzadem. Ben de bu yüzden bir delil bulmaya çalışıyorum. Şehzadem, hünkârımız tahkikat bitene kadar payitahttan ayrılmamanızı buyurdular. Sultanım, hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedin Bali Bey. Bildiğimiz ne varsa anlattık zaten. Bu sorgu suali ne lüzum var mana veremedim.
Bir de ben dinlemek istedim sultanım. Buyurun.
Mercan ağam.
Hayrola Aziz Ağa, ne işin var burada?
Rüstem Paşa Hazretleri sizi görmek istediler ağam.
Paşa Hazretleri beni bağışlasın. İşlerim var, saraydan ayrılamam.
Hemen gelmenizi emrettiler.
Şehzade Mustafa'nın Amasya'ya sürgün edildiğini düşünüyorsunuz, öyle değil mi sultanım?
Bu sadece benim düşüncem değil Bali Bey. Akıl saati yerinde olan herkes bunun böyle olduğunu biliyor. Yoksa siz farklı mı düşünüyorsunuz?
Şu an düşündüğüm tek şey, bu kararın sizi intikam almaya sevk edeceğidir.
Şehzade Mustafa, Hanedanı Ali Osman'ın istikbalidir. Benimse tek umudum, sebebi varlığım. Bir anne olarak evladımı böyle büyük bir tehlikeye atmam mümkün mü? Hele ki Hürrem ona emanet edilmişken.
Eğer Hürrem Sultan'ı Şehzade Mustafa'nın istikbali önünde bir engel olarak görüyorsanız mümkün. Bu uğurda hayatınızı bile feda edersiniz.
Şehzadem iki kez ölümden döndü. İlki bu sarayda. Onu zehirlemek için bir hatun gönderdiler. Hatun şehzademe aşık olmasaydı çoktan kaybetmiştim onu. Sonra Manisa'ya casus yolladılar. Son anda yakalandı. O gün bile intikam almaya çalışmadım ben. Sadece evladımı korudum.
Mesele sadece Şehzade Mustafa değil.
Bu sizin için bir şahsi dava. Gurur meselesi.
Ne demek bu?
Ne de olsa senelerdir Hürrem Sultanımız yüzünden acı çekiyorsunuz. Gelir gelmez hünkârımızı elinizden aldı. Hayatınızı çaldı. Bir kadın olarak yalnız kaldınız. Buna dayanmak güç.
Kes sesini.
Nedir hayal ettiğiniz sultanım? Hünkârımızla tekrar birlikte olmak mı? Bu yüzden mi kurtuldunuz sultanımızdan?
Haddini aşıyorsun. Sen kimsin de benim karşımda böyle konuşuyorsun?
Ne yaptınız sultanımıza? Öldürdünüz mü yoksa? Yoksa bir yerlerde işkence mi ediyorsunuz?
Ben yapmadım.
Kim yaptı öyleyse sultanım? Sultanımıza ne olduğunu biliyorsunuz öyle değil mi?
Hayır, ben bir şey bilmiyorum. Kim ne yaptı bilmiyorum. Zerre kadar da umurumda değil.
Mahidevran,
Sultanım,
İyi misin?
nasıl iyi olabilirim ki sultanım? Sanki katilmişim gibi sorgu sual ediliyorum. Vali Bey'e de yazıklar olsun. Onca yıl boşuna itimat etmişiz.
O sadece vazifesini yapıyor.
Ne oldu, ne anlattın Bali Bey'e?
Ne anlatabilirim ki? Aynı şeyleri söylemekten bıktım usandım artık.
Sultanım, Bali Bey sizleri bekliyorlar.
Geliyoruz. Hatice, bana verdiğin sözü unutma. Sakin olacaksın. Hislerine, öfkene yenilip manasız laflar etme.
Hakikat neyse o kardeşim. Bildiğim ne varsa anlatacağım. Sen de öyle yap.
Sultanım, hünkârımıza olan sadakatinizden şüphem yok. Aynı diğer sultanlarımız gibi Hürrem Sultanımızla husumet içindeydiniz. Hatırladığım kadarıyla Hürrem Sultan'ın sürgün edilmesini sağlamıştınız.
Ben sağlamadım. Kendi hatası yüzünden sürgün edildi. Zira benim yolumu kesmeye cüret etti.
Elbette. Ancak kendisini hataya siz sürüklediniz. Tıpkı Hatice Sultan'a yaptığınız gibi.
Hatice mi?
Rahmetli İbrahim Paşa'nın altınlarını saklamışlardı. Siz de kendisine yardım etmiştiniz.
Ne yardımı? O gün sana ben haber verdim altınları gelip teslim alman için.
Doğru. Lakin bunu aylar sonra yaptınız. Zira ortaya çıkmasından korktunuz.
Ben sadece Hatice'yi korumak istedim.
Aynı şeyi hala yapıyor olabilir misiniz sultanım? Hatice Sultanımızı korumak için susuyor olabilir misiniz?
Sultanım, sorularım daha bitmedi.
Haddini bil. Çıkmak için senden izin mi isteyeceğim?
Hünkârımızın emirleri katî sultanım. Burada kalmanız için icap ederse zor kullanmak zorunda kalabilirim. Beni buna mecbur etmeyin. Sultanım, hünkârımızın sadece tek bir arzusu var. O da Hürrem Sultan'ı sağ salim bulmak. Bu mevzuyla alakalı eğer bana yardımcı olursanız, size yemin ediyorum, hiç kimse zarar görmeyecek.
Yaşadığını mı düşünüyorsun?
Öyle umut ediyorum. Aksi halde birçok kişinin kellesi gider. Siz de böyle bir şey olsun istemezsiniz, öyle değil mi?
Asıl olan hanedandır Bali Bey. Hünkârımız bugün üzülür, yarın üzülür. Sonra bir gün gelir unutur. Zira Hürrem için, üstelik ortada hiçbir delil yokken, kendi kardeşlerine, evladına kıymaz.
Sultanım, hoş geldiniz.
Malkoçoğlu Bali Bey. Neden en son beni çağırdın? Oysa ilk beni sorgu sual etmen lazımdı. Zira bu işi benden başkası yapmış olamaz, öyle değil mi?
Sultanım, bunu bir itiraf olarak mı kabul etmeliyim?
Emin ol, ben yapmış olsaydım seni yormaz. Büyük bir zevkle itiraf ederdim. Zira İbrahim'in cansız vücudunu bahçemde gördüğüm günden beri istediğim tek şey bu. Hürrem'in canını almak.
Böyle bir itirafta bulunursanız, başınıza geleceklerin farkındasınız, öyle değil mi sultanım?
Umurumda değil. Daha evvel de itiraf etmiştim. Üstelik ortada hiçbir delil yokken. Hünkârımıza Hürrem'i öldürmeye çalıştığımı bizzat ben söyledim.
Arada bir fark var sultanım. O zaman Hürrem Sultanımız ölmemişti. Kaybolmamıştı da. Hürrem Sultanımız nerede? Ne yaptınız ona?
Bali Bey, ben ne söylersem söyleyeyim. Üzerimdeki töhmet asla kalkmayacak. Bu yüzden daha fazla konuşmaya lüzum yok.
Madem intikam aldınız, o zaman itiraf edin de bitsin bu iş.
İtiraf edecek bir şey yok.
İbrahim Paşa'nın hatırasına böyle mi sahip çıkıyorsunuz? Onun için yaptıklarınızı inkar ederek mi?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Doğru. Hiçbir şey yapmadınız. İbrahim Paşa'nın mezarı dahi yokken kılınızı bile kıpırdatmadınız. Hatta bazıları sizin ihanet ettiğinizi dahi söylüyor.
Ne diyorsun sen?
Hüsrev Paşa ile evlendiniz. Hiçbir şey olmamış gibi. Yeni sarayınızda mesut bir şekilde yaşadığınızı söylüyorlar.
Ben ona ihanet etmedim. Asla etmem. Hünkârımız o gün sadece İbrahim'i değil, beni de öldürdü. Duydun mu beni? Canımı aldı benden.
Siz de bir can almak istediniz, öyle mi?
Evet. Ben de ondan bir can almak istedim. Ama olmadı. Yapamadım.
Ne yaptınız sultanımıza? Nerede olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Bilmiyorum. Git. Bunu Mahidevran'a sor. Şah Sultan'a sor. Belki onlar biliyordur. Zira benim bu hadiseyle hiçbir alakam yok.
Az evvel canını almak istediğinizi söylediniz sultanım.
O yıllar evveldi Bali Bey. İbrahim'in kırkı çıkmadan Hürrem'i öldürmeye yemin etmiştim. Lakin yapamadım. Beceremedim.